Orta noktadan herkese merhaba değerli izleyenler. Süper Lig'de yedinci hafta heyecanı devam ediyor ve günün önemli maçlarından biri Trabzonspor'la Gaziantep Futbol Kulübü karşı karşıya geliyor, karşı karşıya geldi ve Gaziantep iki sıfır öne geçmişti. Trabzonspor geri gelmeyi başardı ve rakibini üç iki mağlup etti değerli izleyenler. iki sıfır öne geçmişti Gaziantep Futbol Kulübü. İkinci dakikada Maxim, dokuzuncu dakikada Markovic. Konuk takımın golleri bu iki isimden geldi. Trezeguet on dördüncü dakikada farkı bire indirmişti. kırk ikide Bakasetas penaltıyı gole çevirdi ve doksan artı sekizinci dakikada Marc Bartra Trabzonspor'a üç puanı getiren golü attı ve Trabzonspor Gaziantep karşısında üç iki kazandı değerli izleyenler. Süper Lig'e baktığımızda son beş maçta ikinci galibiyeti oldu bu Trabzonspor'un. Kötü bir gidişi vardı Bordo Mavili takımın. Hafta içinde Kızıl Yıldız'ı Avrupa Ligi'nde grupta ikinci maçta mağlup etmeyi başardı Abdullah Avcı'nın takımı. Bugün de Gaziantep karşısında iki sıfırdan dönmeyi başarmış oldu. Erman Özgür'le birlikte karşılaşmayı değerlendireceğiz. Erman merhaba.
Merhabalar.
E, devre arasında da birlikteydik. İkinci yarı daha fazla gol olabilir diye tahminde bulunduk ama genel anlamda savunan bir Gaziantep vardı ve bu kilidi açmaya çalışan bir Trabzonspor gördük.
Şimdi ilk yarıdaki oyun ilk on dakikadan sonra baya baya Trabzonspor dedi ama biz şunu söyledik. Eğer Trabzonspor ikinci yarıda maçı kazanacaksa ve daha çok gol bulacaksa burada Bakasetas, Hamşik ve Trezeguet'in iyi oynaması gerektiğini söylemiştik. Ama tempo bu oyuncular üzerinden aynı gitmedi. Oyun kalitesi biraz düştü Trabzonspor'un. Bir kere iki takım da çok yoruldu ama e, Pekhart ve Mustafa Eskihellaç. Eskihellaç, doğru söyleyebiliyorum.
Evet.
Arka arkaya yapılan bu hamleler biraz Gaziantepspor'u ilk yirmi dakikada daha dirayetli hale getirse de Trabzonspor'u çok fazla tehdit edemediler. Böyle e, rakibi geri koşturmadığın zaman da böyle maçlar bitmiyor. Ve maçın ikinci yarısında Avrupa yorgunu olmasına rağmen son yirmi dakikada Abdullah Avcı'nın e, Gomez hamlesi de Ömür hamlesi de biraz etkili oldu. Rakip takımı Gaziantep takımını kendi sahasına kapatmayı başardılar. Oyun kalitesi var mı? Yok. Marek Hamšík yorulana kadar biraz arkadaşları Marek Hamšík'i anlamakta zorlandı biliyorsun. Ee, çok özel paslarını anlayamadılar. Yoksa Trabzonspor daha önce de golü bulabilirdi ama üretkenlikten uzak bir yarım saat. Son on dakika artık kaybedecek bir şey kalmayan ve risk alan Trabzonspor ve bir taçta e, sanırım Bartra sezonun en değerli golünü atmış olabilir. Tabii bunun e, değeri sezon sonunda çıkacak ortaya. Ama Avrupa Kupası'ndan sonra ligde de hani bu tip bir galibiyete çok fazla ihtiyacı vardı Trabzonspor'un. Çok net bir hedefi olmalı Trabzonspor'un. Sezonun ilk yarısı bittiği zaman ki Dünya Kupası'ndan dolayı iki aylık bir ara var. Hı hı. Yanlış mı biliyorum? O iki aylık döneme Trabzonspor şampiyonluk yarışından kopmadan girmeyi hayal etmeli.
Hedef olarak bunu belirlemeli. Çünkü o dönemde belki Visca geri dönecek. Belki bir devre arası bir veya iki tane nokta transfer yapacak. O zaman sezonun ikinci yarısında hikayeyi netleştirebilir. Ama bu Trabzonspor oyun kalitesi anlamında çok çok yukarılara çıkmadı. Ama özel birkaç tane oyuncusu altmış yetmiş dakika iyi kullandı. Mesela Gomez oyuna girdi. Benim için çok özel bir performans göstermedi. İlk on birde başlayan Umut Bozok da çok iyi bir performans göstermedi. E, santraforlarını iyi oynamazken üç gol buldun. Bu da Trabzonspor için çok değerli.
E, tabii şimdi bu sezon özelinde Trabzonspor'da neler oluyor sorusunu sorduğumuz e, günleri yaşadık. Yani yakın geçmişten bahsediyorum. Son yedi maçta galiba bir galibiyetlik bir e, periyodu vardı Bordo Mavi'nin. Ama şu anda tabloya baktığında zirvenin sadece üç puan gerisinde Trabzonspor.
E, şampiyonluk yarışında hep Avrupa Kupası oynamayanların daha avantajlı olduğunu söylüyoruz biz. Hı hı. Beşiktaş'ta neredeyse aynı puanda. Hı hı. Ve bunu Beşiktaş'ın kadro kalitesi düşünüldüğünde değişim geçirmiş Trabzonspor'un yapması hiç kolay değil. Bugünkü galibiyete hakikaten çok ihtiyacı vardı. E, maçın bu kadar uzun sürmesi, şimdi birçok insan diyordur ki maçı izleyen izlemeyen, ya bu kadar uzatma mı olur? Hakikaten bu kadar uzatma olur. Çünkü o kadar çok yere yatan, yerden kalkmayan, gerekli gereksiz o kadar çok oyuncu oldu ki maçın içerisinde. Hani ben doksan artı onu, doksan artı on ikiyi falan hiç yadırgamadım, onu da söyleyeyim.
Evet, tabii maçın içinde tartışmalı anlar da var. Trabzonspor'un ikinci gol öncesinde kazandığı penaltıyı e, devre arasında sevgili Erman Özgür yorumlamıştı. E, biz ilk izlediğimizde e, top e, Gaziantep'li oyuncunun ayağından sekip koluna isabet ettiği için e, kural dahilinde, e, o kuraldaki cümle itibarıyla bir şüphemiz vardı ama sen devre arası eski bir e, hakemle, bir hakem hocasıyla konuştun ve
Türkiye'nin en çok sevilen hakem, hakemlerinden bir tanesi. Şimdi diyeceksin ki Türkiye'de sevilen hakem mi var? Evet var. E, onlardan bir tanesi çok güzel bir yorum yaptı. Dedi ki evet vücuttan sekmiş olabilir ama kolun vücuttan ne kadar açık olduğu çok önemli dedi. Pozisyonun tekrarından da bir defa daha izledi. Ee, karşılıklı görüş alışverişi. Evet dedi, pozisyon penaltı verilebilir. Hatta bana göre de penaltı dedi. O yüzden biz de yorumumuzu onun üzerinden yapalım. Pozisyon penaltı ama yani futbol içerisinde birçok detay var. iki sıfır öndesin. Ne oynadın? iki ikiden sonra ne oynadın? Mesela Antep takımı çok özel forvet oyuncuları olduğundan bahsettik. Mesela tempo problemi var. Ciddi anlamda Gaziantepspor'un. Bu Ümraniye maçında da ortada. on kişilik Galatasaray'a karşı da ortada. Bugün Trabzonspor'a da karşı net bir şekilde ortada. Hiç Trabzonspor kalesini kırk beş dakika doğru dürüst tehdit edemezsen o maç bitmiyor. Ve bugün toplu oynama oranları da zaten çok net bir şekilde ortada. İyi oynamadı Gaziantep. İlk on dakikada attığı iki golün kıymetini bilemedi. Halbuki alan genişledi. Trabzonspor ağır stoperleri çok fazla birebir yakalanabilirdi. Çok dikkat çekici bir şey var maçın içerisinde. Sagal'a kramp girdi.
Hı hı.
Ertuğrul'a girdi.
Orta saha Furkan'a girdi.
Furkan'a girdi.
Maxim çok yoruldu, oyundan düştü diye burada kameraman arkadaşlarım var. Onlar bile fark etti. Yani Gaziantep takımı Avrupa falan oynadığı yok. Nasıl bu kadar herkese kramp giriyor, yoruluyor? Yani nasıl oluyor? Ya oynadığın oyunda bir hata var. Çok fazla topu rakibe bırakıyorsun ve topun peşinde koşuyorsun. Ya da tempo olarak kötü bir seviyedesin.
Diğer yandan da Gaziantep Futbol Kulübü bu sezon e, maçların ilk golünü bulduktan sonra en fazla puan kaybeden takım konumunda Süper Lig'de.
Yani enerjisini doksan dakikaya yayamadığı gibi tempo olarak da doksan dakikayı kaldıramayan özel oyuncuları var. Ee, mesela Figueiredo'yu da devre arasında çıkarttı oyundan. Bilmiyorum bir sakatlığı var mı yok mu? İlk yarı iyi oynamamış olabilir ama yerine gelen Pekart da çok ağır bir oyuncu.
Abdullah Avcı, Trabzonspor'un başında Avrupa'da ilk galibiyetini aldı. Avrupa Kupalarında, teknik direktör Abdullah Avcı yönetiminde ilk galibiyetini alan Trabzonspor, bin yüz on dokuz gün sonra ise U E F A'da üç puanla tanıştı. UEFA Avrupa Ligi ikinci haftasında sahasında Kızılyıldız'ı iki bir mağlup eden Trabzonspor, Avrupa'da galibiyet hasretine son verdi. Bordo Mavili takımın başında yurt dışında ilk galibiyetini alan Avcı, Karadeniz ekibinin bin yüz on dokuz günlük Avrupa'daki galibiyet hasretini de sonlandırdı. Bordo Mavililer, teknik direktör Avcı'nın görev yaptığı dönemde UEFA Konferans Ligi'nde dört, UEFA Şampiyonlar Ligi Play-off turu ve UEFA Avrupa Ligi'nde iki şer karşılaşma olmak üzere sekiz müsabakaya çıktı. Karadeniz ekibi, bu mücadelelerde dört mağlubiyet, iki beraberlik ve bir galibiyet elde etti. Trabzonspor, Avcı döneminde ilk olarak geçen sezon UEFA Konferans Ligi'nde Norveç'in Molde takımı ile eşleşti. İlk maçta sahasında üç üç, deplasmanda bir bir berabere kalan Bordo Mavililer, penaltılarla turu geçti. Konferans Ligi play-off turunda Roma ile karşılaşan Karadeniz ekibi, evinde iki bir, dış sahada da üç sıfırlık sonuçlarla mağlup olarak Avrupa'ya veda etti. Trabzonspor, Şampiyonlar Ligi play-off turunda da Kopenhag karşısında iki birlik ve sıfır sıfırlık sonuçlar aldı. UEFA Avrupa Ligi H grubunda ise ilk maçında deplasmanda Ferencvaros'a üç iki kaybeden Karadeniz temsilcisi, Trabzon'da Kızılyıldız'ı iki bir mağlup ederek Abdullah Avcı yönetiminde ilk galibiyetini aldı. on beşinci maçta kazandı. Trabzonspor, Avrupa Kupalarında en son galibiyetini UEFA Avrupa Ligi Play-off turunda Yunanistan'ın A E K takımı karşısında yirmi iki Ağustos iki bin on dokuz tarihinde deplasmanda oynadığı ilk karşılaşmada üç birlik sonuçla almıştı. Söz konusu dönemden sonra Avrupa'da on dört maçtır kazanamayan Karadeniz ekibi, Kızılyıldız'a karşı aldığı üç puanla bin yüz on dokuz günlük galibiyet özlemine son verdi. Bartra, iyi oynadık. İspanyol stoper Bartra, Kızılyıldız maçını domine ettiklerini söyledi. otuz bir yaşındaki savunmacı, son maçlarda istediğimiz sonuçları alamadığımızdan kendimizi sorguladık.
Öz eleştiri yaptık. Hatalarımızı gidermeye çalıştık ve kazandık diye konuştu. Larsen, galibiyeti hak ettik. Larsen, Kızılyıldız galibiyetini hak ettiklerini söyledi. Danimarkalı sağ bek, ilk dakikadan itibaren oyunun kontrolü bizdeydi. Topu iyi değerlendirdik. Defansta da karşı takıma şans vermedik. Hak edilmiş bir galibiyet dedi. Kompakt oynadık. Stoper Vitor Hugo, Kızılyıldız'ı yenmelerinin önemli olduğunu söyledi. Sambacı, hem hücumda hem de savunmada gayet kompakt bir oyun ortaya koyduk diye konuştu. Trabzonspor'da Siopis ve Hamşik ile yola devam. Trabzonspor'da teknik direktör Abdullah Avcı, Marek Hamşik ve Siopis ile ilgili kararını verdi. İki futbolcunun Kızılyıldız maçında gösterdiği performans teknik heyeti sevindirdi. Hamşik ve Siopis'in ilerleyen haftalarda da birlikte oynamaya devam etmesi bekleniyor. Karadeniz Devi'nin Kızılyıldız maçındaki orta saha ikilisi Siopis ve Hamşik'in performansı teknik ekibi memnun etti. Bu ikilinin ilerleyen haftalarda da birlikte oynamaya devam etmesi bekleniyor. Abdullah Avcı'nın, Hamşik, Siopis ve önünde değerlendirdiği Bakasetas'ın verimliliğinden de memnun olduğu öğrenildi. Trabzonspor ve Fenerbahçe'ye dev gelir. Şampiyonlar Ligi bileti alamayan ve UEFA Avrupa Ligi'nde mücadele eden iki takımımız da ikinci haftalar sonunda kasasını doldurdu. Fenerbahçe gruplara katılım ve bir galibiyet, beraberlik sonrasında seksen bir virgül yedi milyon T L'yi cebine koyarken, Trabzonspor da şimdiden yetmiş yedi virgül sekiz milyon T L kazandı. Hem kara bulutları dağıttı hem kasayı doldurdu. Geçen sezon Süper Lig'de şampiyonluğa ulaşan Trabzonspor ise yeni sezona istediği gibi başlayamamıştı. UEFA Şampiyonlar Ligi elemesinde Kopenhag'a diş geçiremeyen ve Avrupa Ligi bileti alan Bordo Mavililer, Süper Lig'de de inişli çıkışlı bir performans sergiledi. Kupa ikiye de Ferencvaros mağlubiyetiyle giren Karadeniz ekibinde Perşembe akşamı alınan Kızılyıldız galibiyeti hem kara bulutları dağıttı hem de kasayı doldurdu. Miktarı artırdı. Fırtına, Avrupa Ligi gruplarına kaldığı için üç milyon altı yüz otuz bin euronun altmış altı virgül üç milyon T L direkt sahibi olurken, Kızılyıldız karşısında alınan üç puanla da kazandığı miktarı artırdı. UEFA, Avrupa Ligi'nde galibiyet başına altı yüz otuz bin euro, on bir virgül beş milyon T L veriyor. Böylece Trabzonspor şimdiden toplamda yetmiş yedi milyon sekiz yüz bin liralık geliri cebine koydu. Türk takımlarının UEFA sıralamasında gözümüz yukarıda. Farkı kapattık. Temsilcilerimizin Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nde aldığı başarılı sonuçlar UEFA ülke puanına olumlu yansımaya devam ediyor. UEFA organizasyonlarında bu haftanın Belçika ile birlikte en başarılı ülkesi olan Türkiye, toplam puanını yirmi beş bin yüze çıkarırken hemen üstündeki Hırvatistan, yirmi beş bin yüz elli ve Danimarka, yirmi beş bin iki yüz yirmi beş ile farkı da büyük ölçüde kapattı. Özellikle Hırvatistan'ın tek takımla Avrupa'da olması ve on altıncı sıradaki Rusya'nın temsilcisinin olmaması sezonu yukarıda bitirme şansımızı artırıyor.
Trabzonspor, Fenerbahçe, Medipol Başakşehir ve Demir Grup Sivasspor'un aldığı başarılı sonuçlar sonrası Türkiye, bu hafta topladığı bin dört yüz puanla, Yunanistan'ı geçerek, UEFA Ülkeler Klasmanı'nda on dokuzuncu sıraya yükseldi. Bu haftanın Belçika ile birlikte en başarılı ülkesi olan Türkiye, toplam puanını yirmi beş bin yüze çıkarırken hemen üstündeki Hırvatistan, yirmi beş bin yüz elli ve Danimarka, yirmi beş bin iki yüz yirmi beş ile farkı da oldukça kapattı. Özellikle Hırvatistan'ın tek takımla Avrupa'da olması bizi on sekizinci sıra adına oldukça güçlendiren faktörlerden biri. Üst sıralara çıkma yolundaki bir başka avantajımız da takımı olmayan Rusya'nın sıralamada sürekli aşağı inmesi. En ciddi rakiplerimiz Danimarka ve Ukrayna. Avrupa Kupalarında bu sezon şu ana kadar dört bin sekiz yüz puan toplayan Türkiye, en çok puan toplayan yedinci ülke. Avrupa'daki dört takımımızın puanları özellikle önümüzdeki sezon için kritik. Türkiye sezonu on beşinci tamamlarsa iki bin yirmi dört ila iki bin yirmi beş sezonunda Avrupa Kupalarına beş takımla katılma hakkını elde edecek. Sadece Danimarka'yı geçip on yedinci olursak dört kulüple Avrupa'da yer alacağız. İlk on beş şansı giderek artan Türkiye'nin en önemli rakipleri üçer takımla turnuvalarda yer alan Danimarka ve Ukrayna. Tüm takımlarımıza Avrupa Kupalarında başarılar dileriz. Trabzonspor'a iki güzel haber. Trabzonspor'dan sevindiren haber geldi. Sakatlığı bulunan Larsen ve Gbamin bugün antrenmana çıktı. Trabzonspor'da sevindiren gelişme yaşandı. Sakatlıkları bulunan Larsen ve Gbamin bugün gerçekleşen antrenmana çıktı. İki oyuncunun sakatlıkları büyük oranda geçti. Yaşanan bu gelişmeler Avcı'yı sevindirirken maçta oynayıp oynamayacaklarına maç saatinde karar verilecek. Maxi Gomez Uzungöl'de. Karadeniz devinin yeni transferlerinden Maxi Gomez, şehre alışıyor. Daha önce şehirde caddeleri gezen Uruguaylı forvet Cuma günü de Uzungöl'e gitti. Gomez, Instagram paylaşımının altına, her anın tadını çıkarıyorum. Her an en iyi an, yazdı. Maxi Gomez'in paylaşımına yirmi binin üzerinde beğeni geldi.